Masumiyet Müzesi. Masumiyet Müzesi, Orhan Pamuk'un hem yazdığı bir roman hem de yaptığı bir müzedir. Pamuk, 1990'lardan itibaren romanı ve müzeyi baştan beri birlikte düşündü. Roman 2008 yılında yayımlandı. Müze ise 2012'de açıldı. Müze romanda söz edilen eşyaları ve imgeleri sergileyerek hikayeye uygun bir atmosfer yaratır. Aynı zamanda hem kurgusal bir müze hem de küçük bir 20. yüzyılın ikinci yarısında İstanbul Hayatı Müzesi'dir. Masumiyet Müzesi'nin birinci katının genel görünümü, kutu dizisi ortadaki boşluğun öte yanında gözüken 3 nolu Şanzelize Butik adlı vitrinle başlayarak sağdaki duvar boyunca bölüm bölüm ilerliyor. Aşağıda giriş katındaki 68 nolu 4213 İzmarit adlı vitrin, yukarıda ikinci katta ise Füsun'un Ehliyeti başlıklı 73 nolu vitrin gözüküyor. 1974 ile 2000'lerin başı arasında geçen Masumiyet Müzesi romanı, biri zengin, diğeri orta halli iki aile üzerinden geçmişe dönüşler ve hatıralarla birlikte 1950-2000 arasında İstanbul hayatını anlatır. Nişantaşılı zengin aileden Kemal, kendi sınıfından Sibel ile nişanlanmak üzereyken bir yandan da bir dükkanda tezgahtarlık yapan uzak akrabası Füsun'a kaptırır gönlünü. Eski eşyalar ve hatıralarla dolu tozlu odalarda buluşurlar. Füsun bir başkasıyla evlenince Kemal onu bugün müzeye çevrilmiş olan bu binada 8 yıl ziyaret eder. Her gelişinde Füsun'u hatırlatan bir eşyayı alıp saklamaktadır. Bu eşyalar Masumiyet Müzesi'nin koleksiyonunu oluşturur. Masumiyet Müzesi 50 yıl önce İstanbul'da yaşayan bir ailenin eşyalarının toplandığı mütevazı bir İstanbul Müzesi iddiasında. Bu iddia apaçık bir davet sunuyor. Zira kitabı okuyan da yakalıyor. Objelerle ruhu olan bir mekan yaratılmış. Zaman dondurulmuş sanki. Müzedeki sergileme yöntemi de ayrı bir konu. İçi objelerle dolu 83 vitrin. Kitabın 83 bölümüne tekabül ediyor. Sergilenen eserler 1950-2000 arası İstanbul hayatından toplanan eşyalardan oluşması, şehir kültürünün yakın tarihinin saklanmasına katkıda bulunurken, diğer yandan da o yıllardaki dostlukların, hayatların ve belki de şeylerin masumiyetini ziyaretçiye aktarıyor. Bir kitaptan esinlenen ilk müze olan Masumiyet Müzesi ya da bir müzeden etkilenen kitabın kahramanı Kemal'in kendisine sevgilisi Füsun'u hatırlattığı için biriktirdiği eşyalardan oluşuyor. Duygulanmamak elde değil. Çünkü çoğu kişinin evi, bizlerin evi, sizlerin evi, anneannelerimizin evi aslında birer kişisel müze gibi.
Sahilden toplanan bir çakıl taşı. Yanında bir tüy parçası. Sınav sonucunu bildiren sararmış bir mektup. Gazeteden kesilmiş bir ölüm ilanı. Dededen kalan saat. Büyük anneannenin yadigar abajuru. Bebeğin ilk patiği. Yeğenin ilk boyaması. Bir bayram sabahı çekilen aile resmi. Steril, ne tatlı evler yerine yıllamış evlerde hikayesi olan parçaların saklanması herkesin bir zamanlar birici olup hatırasına hürmet ettiğine birer gönderme gibi. Müze gezilirken işte bu yüzden duygulanıyor insan. Üzerine bir de Füsun ve Kemal gibi sağlam bir hikaye ile kurgulanmış olması daha da etkileyici. Müze olmasa da roman nasıl kendi başına ayakta durup okuyucu tarafından anlaşılıyorsa, müzede roman olmadan kendi başına hissedilebilecek bir yer. Çünkü hepimizin yerleri gibi ya da onların toplamı. Bana göre Orhan Pamuk hayalini kurduğu müzeyi açtığı için hayalci bir girişimci. Objeleri sergileme yöntemi sebebiyle bir sanatçı. Kitabın yazarı olmasını saymıyorum bile. Zira kitap müzeden önce aynı isimle basılıp sayısız evi ziyaret etmiş, başucu yoldaşı olmuştu. Sanat eserlerinde olduğu gibi objeler, videolar, fotoğraflar, ışıklar ve ses enstalasyonları ile birleşince güçlü bir nostalji duygusu oluşturan çağdaş sanat işleri gibi izleniyor. Üstelik sahici. Bir roman bitirmek gibi. Müze daha ilk kattan son kata doğru pek çok ayrıntıyla birbirine bağlanıyor. Okuyucuların kitaptan hatırlayabileceği Füsun'un küpesi, bardağı, tokası, Meltem gazozunun şişeleri gibi bir takım objeler ile projeye geçmiş zaman olgusu, kitabın hikayesine de olağanüstü bir gerçeklik katılmış oluyor. Okuyan, okumayan ama müzeyi ziyaret eden herkes kendinden bir parça buluyor böylece. Tüm duvarları camlı vitrinlerle dolu dolu bir müze katı. Tıka basa hatıralarla dolu dolaplarla çevrili. Korkuluklar bile iki cam içinde özenle asılmış çatal, bıçak, tuzluk, Füsun'un saat ve tokalarıyla dolu. Müzede ziyaretçileri romanın kahramanı Füsun'un içtiği 4213 sigaranın etkileyici yerleştirmesi karşılıyor. Kemal yani Orhan Pamuk, Füsun'un içtiği her bir sigara izmaritinin tarihlerini sıralayarak ve günün hissettirdiklerini tek tek yazarak duvara dizmiş. Müzenin giriş katı, yere romanın geliştirip açıkladığı Aristocu zaman anlayışını yani bölünmez anları birleştiren çizgiyi simgeleyen zaman spirali izlenmiş. Tıpkı atomlar gibi. Şeyler de merkezdeki bu boşluğun çevresinde yukarıdaki zaman adlı bölüme uzanıyor. İster sigara izmariti, ister tuzluk olsun. Müzedeki her eşya bize tek tek anları hatırlatarak zamanı mekana çeviriyor. İlk kutu çok çarpıcı. İsmi
Hayatımın en mutlu anı. Kim bilebilir ki, sevdiği yanından ayrıldıktan sonra onun evde unuttuğu bir küçük parçayı bulmak hayatının en mutlu anı olacak. Herkes daha önünde yaşanacak çok an var diye düşünür genellikle. Kemal bize belki de olmayacağını anlatıyor tüm gerçekliğiyle. Orhan Pamuk uzun bir aradan sonra müze için tüm süreci anlatan bir metni kaleme aldı. Müze kataloğu Şeylerin Masumiyeti. Aslında uzun bir anlatı gibi adım adım, obje obje, koleksiyon ve dizilimi anlatırken bir yandan da Orhan Pamuk ailesine dair ayrıntılar veriyor. Bir müze yapacağım. Kataloğu da roman olacak. Orhan Pamuk Şeylerin Masumiyeti. Sayfa 21. Pamuk'un bahsettiği eski bina Brückner Apartmanı Firuzağa Mahallesi'nde Çukurcuma'nın eskicileri, antikacıları ve ıvır zıvır satıcılarının tam ortasında eski halinden çok farklı artık. Pamuk'un sevdiği renge boyanmış, pencereleri daha çok duvar elde etmek için özenle kapatılmış, Pamuk'un dünyanın çeşitli yerlerinden gezdiği küçük merak müzeleri gibi uzun zamana yayılı, özverili bir çalışma sonucu yenilenen binada Orhan Pamuk'un yıllarca topladığı objelerle oluşturduğu koleksiyonu misafirleriyle paylaşıyor. Orhan Pamuk müze fikrini şöyle anlatıyor. Bir yandan da Kemal'in Füsun için kurduğu müzeyi ben Çukurcuma'da kuruyorum. Bu karara vardıktan sonra bundan 9 yıl evvel Çukurcuma'da bir bina satın aldım. Sonra o binayı bir müze mekanı haline getirdim. Sonra kendime Kemal gibi hissederek eşyalar toplamaya başladım ve romanında zaman zaman bu eşyalar üzerinden anlattım. Müzeyi ve romanı birlikte düşünürken hayali bir hikayenin gerçek eşyalarını bir müzede sergilemek ve eşyalarının üzerinden bir roman kurmak istedim. Orhan Pamuk, Şeylerin Masumiyeti, sayfa 15. Ne yazık ki bir Kemal topladığı eşyaların Masumiyet Müzesi'nde nasıl sergilediğini göremedi. Eşyalar dikkatle, özenle yan yana konunca ortaya çıkan rastlantısal güzelliğe biz de kendi zevkimiz gözlerimizle saptadık. Orhan Pamuk, Şeylerin Masumiyeti, sayfa 78-79. Girişten en üst kata kadar mekanlarda eşyalar artık sadece Kemal'in değil, herkesindi. Orhan Pamuk'tan açık mesaj. Günlük hayatlarımız değerli. Hareketlerimizin, kullandığımız kelimelerin, kokularımızın korunmayı hak ediyor. Bazı nahoş antropolojik gerçekler. O yıllarda İstanbul'un en batılılaşmış ve en zengin çevrelerinde bile bir genç kızın evlenmeden önce bir başka erkekle sonuna kadar gitmesinin bazı ciddi anlamları ve sonuçları vardı. 18 yaşından küçük bir kızı evlenme vaadiyle kandırılan öfkeli bir baba, kızını çapkın erkeklerle evlendirmek için dava açar ve gazetelerin ifade edilmiş dedikleri genç kızın fotoğraflarında gözleri kalın siyah çizgilerle kapatılırdı.
Aynı kara bantlar polis baskınında yakalanan fahişelerin, zina yapan ya da ırzına geçilen kadınların gazetelere çıkan fotoğraflarında da kullanıldığı için o yıllarda Türkiye'de gazete okumak gözlerinin üstü bantlarla kapatılmış kadın fotoğraflarından yapılmış bir maskeli baloda gezinmeye benzerdi. Sarkma, düşersin. Antony yaptığı bu manzaraya bakan bir yeşilliğe piknik yapmak için yerleştik. Sepeti, içi çay dolu termosu, yalancı dolmaları, yumurtaları, Meltem gazozu şişeleri ve Zeym'in anneannesinden kalan şık örtüyü o pazar gezintisini temsil etsinler ve ziyaretçiyi ev içlerinin ve benim acılarımın boğucu havasından çıkarsınlar diye sergiliyorum. Ama okur da, ziyaretçi de acımı bir an olsun unutabildiğimi sanmasın sakın. Babamın ölümü. Her erkeğin ölümü babasının ölümüyle başlar. Babamın ölümü çoğunu çocukluğumdan beri çok iyi tanıdığım eşyaları kayıp bir geçmişi taşıyan değerli şeylerle dönüştürmüştü.